Bartın'da plastik çamaşır sepetlerini kuluçka düzeneğine dönüştüren emekli işçi evinde yumurtalardan civciv çıkarıp yetiştiriyor. Orduyeri Mahallesi'nde ikamet eden ve iki bin on beşte bir kamu kuruluşundan emekli olmasının ardından süs tavuğuna ilgi duyan elli yaşındaki Sezgin Savaşkan, internetten aldığı yumurtayla evinde civciv yetiştirmeye karar verdi. Aldığı yumurtaların kuluçka süreleri için plastik çamaşır sepetinden kuluçka makinesi yapmaya karar veren Savaşkan, yaklaşık yarım metrekarelik sepetlere belli bir ısı sağlaması için düzenek kurdu ve yetiştiriciliğe başladı.
Daha önceden normal tavuk yumurtalarıyla uğraşıyordum. E, seramalar hoşuma gittiği için seramalar için bir tertibat kurdum. Önceden buzdolabı, eski bir buzdolabından yaptım. Daha sonra bunu e, işte uğraşmak zor olduğu için evin altında vesaire bunu eve çıkarttım. İki tane işte her yerden bulabileceğimiz bir çamaşır sepeti usulünde bir tertibatla bu işi kurdum.
Hı hı.
Ve şu anda yumurtlayan tavuklarım, seramalar hep kendi kümesimden. Onların yumurtalarını biriktirip o şekilde devam ediyorum.